Son videodaki testlerimde ortalama FPS'imin 200 civarı olduğunu hatırlıyor olabilirsiniz. Bu da 240 Hz bir monitörle oynarken sürekli düşük FPS hissettirmesi anlamına geliyor. Ama sonunda ortalama 60 FPS kazandıran bazı optimizasyonlar yaptım ve bugün sizlerle bunu paylaşıyor olacağım. Bitsum'un ürettiği Project Lasso diye bir uygulama var. Açıklamaya indirme linkini koydum. Bu uygulama işlemcinizin gücünü ayırmasını istediğiniz şeylere teker teker ayarlamanıza olanak sağlıyor ve kendi içerisinde de bol bol Windows veya BIOS üzerinden asla ulaşamayacağınız optimizasyon ayarları var. Küçük ama önemli bir şey söyleyeyim. Bu ayarları yapmadan önce Windows'ta bir kurtarma noktası ayarlamanızı öneririm. Düşük ihtimal ama eğer bir şeyler yanlış giderse tek tıklamayla her şeyi geri alabilirsiniz. Bunu bilgisayarda herhangi bir ayarı değiştirdiğinizde yapmalısınız zaten. Project Lasso'yu indirdikten ve yönetici olarak çalıştırdıktan sonra yapmanız gereken birinci ayar sol üstteki main kısmına girip buradaki Manage Processes for All Users'ı tiklemek. Sonra Active Power Profile'e girip buradaki Bitsum Highest Performance'ı açmalısınız. Ondan sonra alttaki Pro Balance Enabled'da tikli olmalı. Diğer ayarlara geçmeden önce bunların hepsini yaptığınızdan emin olun ve açtığımız sonraki menülerde de bu ayarları herhangi bir noktada görürseniz ve tikli değilse tekrar tikleyin. Sonra Options kısmına geçip Refresh Interval yazan iki ayarı da 5 saniyeye alıyoruz. Ardından CPU kısmına gelip tekrar Pro Balance'a girip buradaki 4 tikin açık olduğundan emin olun. Buradaki diğer hiçbir şey açık olmamalı şu an. Sonra Power kısmına girip Performance Mode kısmını açıp Change Power Profile When Engaged'i açmalıyız. Select Power Profile'ın altındaki iki ayar da tikli olmalı. Bu ayarları yaptıktan sonra genel olarak çoğu güçlü ayarı yapmış oluyoruz. Ama işimiz bitmedi. Bu uygulama üzerinden performansını arttırmak istediğimiz oyuna özel ayarlar da yapmamız gerekiyor. Ama önce
SkinsMonkey bir takas sitesi. Öyle şans oyunu falan yok. Ahan da böyle kendi eşyalarını seçiyorsun. Sonra bütçeme uyan eşyalar diyorsun. Karşıdan aynı değerde olan istediğin bir şeyi tak diye alıyorsun. Bedava çekilişlere de katılabilirsin. Bunlar da yetmediyse bu üstteki yeşil şeye tıklayıp BONFRE yazarsan takas yaptıkça para kazanıyorsun. Üstelik para yüklerken de benim kodumu kullanırsan havadan para geliyor. Kayıt linkim açıklamada. Kodum BONFRE.
Şimdi CS2'yi açıyoruz. Sonra da oyuna sağ tıklayıp CPU Priority'yi açıp Always kısmından High yapmamız gerekiyor. Ardından I/O Priority'nin de Always kısmına gelip High yapıyoruz. Ardından Power Profile'a gelip oyun için özel olarak Bitsum Highest Performance'ı seçin. Şimdi sonraki yapacağımız ayarlar özellikle AMD kullanıcılarında daha iyi performans göstermiş ama Intel işlemcimde denediğimde bana yine de FPS artışı sağladı. Yine oyuna sağ tık yaptığımız menüden CPU Affinity kısmına girip AMD kullanıcılarının Disable SMT Yapıp öyle kullanmayı bir denemenizi öneririm. Intel kullanıcıları için ise bu ayarın karşılığı Disable Hyper-Threading olacak. Bu ayarın sağladığı şeyi basit bir şekilde özetlemek gerekirse görev yöneticisinden işlemcinize baktığınızda core sayısının 8 ve Logical Processors'ın 16 olduğunu görebilirsiniz. Bilgisayarımın içerisinde fiziksel olarak sadece 8 çekirdek olmasına rağmen Project Lasso'nun içerisinde 16 tane CPU yazmasının sebebi her çekirdeğin bir sanal çekirdeği de olmasından kaynaklanıyor. Ve bu çekirdekler fiziksel olarak gerçekten orada olan çekirdekler kadar güçlü değil. Oyunlar genel olarak çoğu şeyi işlerken buradan çekebildiği ilk birkaç çekirdeği kullanır. Yani sık bir şekilde bu sanal çekirdeklere denk gelir ve bu da performansınıza biraz kötü etki edebilir. Yani araştırmalarım ve testlerim sonucu böyle gösteriyor. Ama ben hyperthreading'i hep iyi bir şey olarak bilirdim. Ama ona da geleceğiz zaten. Buradaki SMT'yi veya benim durumumda hyperthreading'i kapatmak bana 240 FPS yerine 265 ortalama FPS verdi. Ama bu ayarı açtığım zaman bol bol lose almaya başladım ve vuruşlarım gitmiyormuş gibi hissettim. Yani bu tamamen şu an CS'nin içerisinde olan oyun ayarlarındaki bandwidth ayarlarını her round takıntılı gibi değiştiriyor olmamdan kaynaklanmış da olabilir. Yani bu videodaki bu ayar dışındaki her şey garanti yapmanız gereken ayarlar. Ama bunu test edip kullanıp kullanmayacağınıza kendiniz karar vermelisiniz. Buradan none deyince zaten eski haline kolaylıkla dönüyor. Son ayarımız olarak da alttaki bu bütün işlemleri gösteren menüden hayatınızda kullanmayacağınız her şeye sağ tıklayıp Disallow Process demek. Bu ayar bilgisayarınızın arka planda işlediği şeylerin sayısını azaltıp işlemci gücünü istediğiniz yere, yani CS2'ye harcayabilmesine olanak sağlıyor. Ama bunu yaparken çok dikkatli olun ve ne yaptığını bilmediğiniz işlemlere bunu uygulamayın. Ben de sadece Microsoft Edge ve Opera'nın auto update'leri ekli burada. Sizde daha fazla gereksiz, hiç kullanmadığınız şey yüklü olabilir. Bu durumda üstünde açık açık ismini gördüğünüz Windows'la hiçbir alakası olmayan ve hiç kullanmadığınız uygulamaların bilgisayarınızda çalışmasını engelleyebilirsiniz. Sonra da Project Lasso'yu alta alıp Power and Sleep Settings veya bilgisayarınız Türkçe ise güç ve uyku ayarları falan gibi bir şeydi sanırım ismi. Burada Bitsum Highest Performance'ın açık olduğundan emin olun. Ardından bilgisayarınızı kapatıp açın. Ama kapatmadan önce eğer yardımcı olabildiysem videoya bir like, kanala da bir abonelik atarsanız işte ben sana yardımcı oldum sen de bana işte destek ol falan gibi bir anlaşma gerçekleştirmiş olabiliriz.
Bye bye.